Buldum.
De, söyle.
Sen şu yemek yarışmasına Matmazel'in spesiyeliyle katılsan, hani şu ünlü Fransız şefin yaptığı tarif.
Ben Türk mutfağıyla katılacağım. Elin Fransızını karıştırma. Osmanlı da olabilir.
E Asuman Usta bak Osmanlı mutfağının tarifi var.
Oy, ha çıkmış o Şam şeytanı gene. Aç bakayım sesini aç.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün Gıyasettin şefimle Hünkar Beğendi yapacağız. Etlerimiz pişti, hazır. Sırada patlıcanlarımız var değil mi şefim?
Evet, patlıcanlarımızı direkt ateşte közlüyoruz.
Ha bu o şef.
Bu arada yayınımıza katılmak isteyen izleyicilerimiz ekranda gördükleri telefon numarasından bize ulaşabilirler.
Heh. Ara kız Gülfidan. Ara konuşacağım.
Nasıl yani?
Ara.
Hı, meşgul.
Bir daha ara, bir daha.
E yani sen şimdi canlı yayına çıkacaksın.
Evet, çıkacağım.
Hah, çalıyor. Al.
Alo. He, kanal mıdır? He, bağla bakayım sen beni kızım, haydi. İstanbul'da. De ne edeceksin sen benim adımı? İşim cüzüm var benim. Bağla haydi, bekliyorum ha.
İstanbul'dan bir e, izleyicimiz var yayına katılmak isteyen. Kim? İsmini vermek istemiyor. Tamam. Alo.
He, alo.
Merhaba efendim, nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Pek hoş bulmadım yalnız. Çıkarırsınız o adam oraya, bir şey bildiği de yoktur. Yemeği mundar etti.
Kimdir bu?
He, sen ne diyorsun benim adımın Asuman olduğunu bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak acaba?
Senin sesin hiç yabancı gelmedi bana.
Sen bırak yerlisini yabancısını şimdi. Patlıcanları kürdanla dermedim, hep terlettim patlıcanı.
Çok biliyorsan gel sen yap Asuman Hanım.
Ha ben celemem. Benim işim gücüm var. Ben öyle boş gezenin boş kafası değilim senin gibi. Şef bozuntusu.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Hanımefendi siz...
Evet, ben kanal kanal geziyorum. Program çekiyorum, yemek yapıyorum. Çünkü aşçıyım ben, aşçı.
He tabi tabi. Ha memleketin bütün karıları aşçı olurdu o zaman. Her yemek yapan aşçıyım diye gezeydi.
Ha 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 ha. Sen beni kıskanıyorsun. Tabii. Patatesle soğan soymada kalmışsın sen. Ondan bu hallerin.
Ben seni ne kıskanacağım be? Ha? Ben seni yanıma yamak diye bile almam beceriksiz.
E, yayından alalım lütfen. Hakarete giriyor, stüdyoyu terk ederim.
Et ula et. Memleketi terk et de kurtulalım senden. Ha? Memleketi terk et sen.
E, yeter.
Önlüğü çözemiyorum.
Şefim sakin.
Önlüğümle bütünleşmişim ben. Aşçıyım. Sinirli değilim. Yakışıklıyım, kendimle barışığım. Patlıcanları ver.
Ay, şefim, e, şefim. Reklama gidiyoruz efendim.
He, kapandı. Oh be! İçimin yağları eridi ha. Şu adama iki çift laf ettim oh. Size de eğlence çıktı ha. Çek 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 kak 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 kak.